Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda sizlerle birlikte güzel bir şekilde konvoy yaptık ama bu videoda arkadaşlar bir tane arkadaşım var. O arkadaşımla birlikte konvoy eşliğinde güzel bir şekilde gezeceğiz abi, dolaşacağız. Şu anda arkadaşlar şöyle bakıyorum abi. Şu anda Pazarcık'tayız. Kahramanmaraş'ın Pazarcık'ındayız ve Adıyaman'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. yüz kırk kilometrelik bir yolumuz var. Güzel bir yol abi. Sıkıntı yok. elli bin liralık bir yükümüz var. Bu yükümüz arkadaşlar tomruk. Evet. Tomruk yükü şöyle gösteriyorum ufaktan. Bence mükemmel görünüyor. Şöyle harbi diyorum. Arkadaşımız da burada. Onun Volvo'su var abi. Böyle bir şey yok ya. Bizi kesin saplayacak abi. Şu anda saat dört. Akşam olmak üzere. Gez, güzel bir gezinti olacağını düşünüyorum. Evet, şöyle yavaştan çıkışımızı yapalım o zaman. Şöyle gelelim abi. Aynen. Yavaştan çıkışımızı yapalım. Şöyle içeriden. Geldim abi. Aç Mehmet Usta kapıyı aç. Yapacak başka bir şey yok. Şimdi buradan sağa doğru şöyle sinyallerimizi kullanaraktan güzel bir şekilde dönüyoruz. Ve bu arada arkadaşlar şu anda en yüksek grafiklerde oynuyorum. Bu şekildeyken size güzel geliyorsa eğer video, yorumlara yazın. Diğer türlü normalde oynayabiliriz yani. Şu an grafikler biraz böyle hafiften böyle sisli gibi görünebilir ama en yüksek grafikler bu şekilde yani, size söyleyeyim. Bu arada da videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Of, ne biçim geliyor var ya. Şöyle bir selektör abi. Bombayız. Şu an bombayız gerçekten. Yapıştır abi, yapıştır. Ve birazcık bak bak o da beni sollayacak galiba. Ufaktan geliyor. Bak bak farları yaktı. Oo bak. Sakin hadi gel. Oha. Geliyor abi, kaptırdı geliyor adam. Volvo abi güzel araç gerçekten. Biz de bir alsak var ya. Her türlü saplarız da ufaktan bir girsem mi acaba? Bir dakika. Ben bir kışkırtma yapayım arkadaşlar. İzleyin şimdi. Bak şu an güzel bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Değil mi? Güzel bir şekilde gidiyoruz abi. Şöyle görüyorsunuz. Of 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 of. Şuradan şöyle gel. Yapıştır abi. Güzel gidiyoruz şu an, bombayız. Şöyle sağdan sağdan sağ demişim, soldan soldan. Sağ solumu bilmiyorum ki ben. Retarder dinleyelim arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir retarderimizi açalım. Güzel bir şekilde dinleyelim retarderimizi. Retarder harbiden güzel çıktı arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Yapıştır yapıştır abi, yapıştır. Of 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 ne biçim gidiyor be. Jettir baba.
Jettir baba.
Şöyle bir iç aydınlatmaya açalım. Güzel görünüyor bu şekilde. Tabi gece kullanacağız bunu arkadaşlar. Daha gece olmadı abi. Ama var ya efsane gidiyorum şu an. Yol verelim birazcık arkadaşlar. Şu an sollayacak galiba bizi. Ama ben izin vermeyeceğim şimdi. İzleyin bir. Bak beni sollamaya çıksın bir izin vermeyeceğim. Oo bir dakika. Yol aç diyor bana. Selektör yaktı. Geç kardeşim benim. Yiyebiliyorsa geç. Anan, yiyor abi. Adam yiyor her türlü. Her türlü hem yiyor hem de yediriyor. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Güzel bir şekilde solladı kardeşim. Mükemmelsin. Yapıştır abi. Ufaktan bir tampon denemesi yapacağım. İnşallah pinge girmeyiz arkadaşlar. <laughs> Pinge girsek sıkıntı çünkü. Ufaktan bir sollamam lazım abi. Yani sollayacağım ve tampon yapacağım. İlk başta bir tampon yapalım. Sonradan sollamaya çıkacağım. Şu an göl başındayız arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Şöyle hızımız düşüyor. Bazen yükseliyor ama yapacak bir şey yok. Güzel hızlarımız. Şu anda sıkıntı yok. yüz otuza vurdurduk hocam. Abicim şehrinden gitsene. Şöyle kornamız da var. Bak şimdi tampon yapacağım ufaktan. Şaşıracak tabii bak, tampon yapayım ben bir. Bir dakika sağa dönecekmişiz arkadaşlar. Evet. Şu an şöyle güzel döndü, güzel döndü. İzle şimdi. Şöyle geldim. Tampon birazcık. Birazcık tampon. Birazcık tampon. Birazcık tampon ufaktan. Ufaktan tamponu yapmamız lazım abi. Şöyle güzel. Ufaktan tampon yaptıktan sonra şöyle bir çıktık mı? Yapıştır buradan abi. Ciğer misin be? Yapıştır. Vay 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 vay. Oturduk abi. Oturduk. Yapıştır abi. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Oy iyi sapladık. İyi sapladık abi. Volvo'yu sapladık. Yapıştırıp gidiyoruz şu anda. Bir daha ben yolda düz gidemiyorum. Sıçı. Soldan geliyor arkadaş. Yapıştır abi hadi. Hadi yapıştır hadi. Aa, ne oldu? Sapladım. Aa, aa! Geç soldan abi. Soldan geç. Yavaş. Bizde yavaş. Sıkıntı yok. Dörtlü yakalım lan. Dörtlü yak. Şöyle dörtlü yak. Dörtlü yak kardeşim. Sıkıntı yok bizde. Aa, na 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 na. Galiba sollayacak bizi sağdan. Yok soldan solluyor. Pardon. Önüne kırayım lan birden, bekle. Bir daha sollasın, önüne kıracağım bak. Abi ben biliyorum abi bu işi bak. Harbi diyorum böyle bir şey. Hadi gerçekçi sürelim lan bak. Bir anda değiştirdim bak. Kendimi değiştirdim. Gerçekçi süreceğim arkadaşlar. İzleyin abi. Bak gerçekçi süreceğim. İzliyorsun değil mi? Dörtlü kapa be. Şöyle adam akıllı bir. İzle. Ama bastı gittin sen, ne yapıyorsun be oğlum? Harbiden bayağı uzadı arkadaş. İzle şimdi. Kardeşim düzgün yol aç, düzgün. <laughs> O, o ne öyle? Aç yolu. Buradan şöyle. Of dönüşe bak be. Böyle bir şey yok be. Korkudan adam.
Şöyle geldi, karşıdan geldiğinde selam verdim ama o da beni biraz oluyor öyle şeyler. Şöyle ben sağ şeride geçtim abi. yüz otuz kilometreyle gidiyoruz. Bakalım yetişebilecek mi? Şu an gidebildiğim kadar gidebiliyorum ama. Ben ne verdiyse yani bayağı bir yapıştırıyorum. Ama vallahi abi böyle bir şey yok. Ne biçim gidiyor abi ya. Harbi diyorum ne biçim gidiyor. Böyle bir şey yok. Benzinimize bakalım var mı? Benzin var. otuz kilometremiz kalmış arkadaşlar bu arada. Şöyle bir hızlanalım biz de. Kornamız da mükemmel ha. Harbi diyorum mükemmel kornamız var. Ufaktan açalım bunu arkadaşlar isterseniz hafiften. Gözünüzü alırsa ben kapatacağım zaten, sıkıntı yok. İzleyin şimdi bak. Düz devam ediyoruz. Hemen şöyle ufaktan soladım. Önüne kırdım pat. <laughs> Galiba uçtu arkadaşlar. Adam galiba uçtu, bir saniye. <laughs> Bakayım bir. Ha, ne oldu? Hop. Önüne kırdım o. Ne oldu? Hop, buradan da geçemiyorsun. Ha, tamam hadi de. Tamam hadi geç. Tamam geç hadi. Adam farlarını yaktı. O yüzden ciddi bir sıkıntı var. Evet, yol verelim. Saplasın bakayım bize bir. Bize bir saplasın bakayım. Hadi. Hadi sapla. Allah ne verdiyse basıyorum şu anda. Hadi abi. Hadi. Lan geçiyor abi. Her türlü geçiyor ya. Şu an bu Scania'nın yeni kasası olsaydı belki pert edebilirdim arkadaşlar ama eski kasası yani. O yüzden fazla hızlı gitmiyor. yüz otuz gidiyoruz oğlum. Fazla hızlı gidemediğimiz için o sıkıntı yani. Şöyle Adıyaman'a da geldik bu arada arkadaşlar. Adamların frenleri güzelmiş ha. Şöyle durduk. Tamamdır. Şöyle kornamızı da basalım. Bu arkadaşa saygılar hocam. Güzel. Ortam mükemmel hocam. Ben şu an lambayı göremiyorum ama o, o gidince ben de gideceğim. Sıkıntı yok. Biz de bakalım şöyle güzel bir şekilde onu da solduracağız hocam. Gerekirse her şeyi yaparız, anladın mı? Bak izle. Hocam dörtlüyü bir yak, anladın mı? Seni bir anlasınlar şöyle solacağını. Bu arada geldik lan. <laughs> Bu arada geldik evet. Biz de şimdi şöyle. Hop buradan girdik mi? Lan giremedik. Sokayım böyle şey abim. Gel şöyle yavaşla. Buradan şöyle döndük mü? Evet çok güzel. Burada arkadaşımız var. Ona da saygılar. Şöyle güzel bir şekilde geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani çok uzun olmadı video biliyorsunuz. Yani tadında bırakırım işi ve güzel bir şekilde yani anladın sen olayı. Şimdi güzel bir şekilde park etmemiz lazım bizim ama bundan önce şöyle şöyle duralım abi. Kapanışımızı yapalım değil mi? Ya kapanışı yapalım da bir dur da. Nereye gidiyorsun? Şöyle yanına giderim ben ya. Yanına yaklaşırım. Bir dur da.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.